Üstten gelip beni öldürebilecek mi? Evet, saldırıyor. Nerede bot? Arkadaşlar bugün manhunt atacağız ama farklı bir şekilde manhunt atacağız. Manhunt attığım kişiler gerçek oyuncu değil ve bunlar bir mob. Şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz yumurta, yani mob yumurtası bir oyuncu arkadaşlar. Bu oyuncu gerçekten çok iyi oynuyor ve bunun gibi 4 tane daha oyuncu sunuyor. Arkadaşlar bu 4 botta da manhunt atacağız. Bakalım nasıl, güzeller mi, güçlüler mi? Sonra mod paketini sunarım. Siz yüklersiniz, nasıl yükleneceğini falan anlatırım. Hadi videoya başlayalım. Birazdan vs atınca göreceksiniz. Şimdi bir kaçalım. Bak gördünüz mü? Anda sağlık attı. Kılıçta geri tepme 2 var. Geri tepme 2 gerçekten geri teptiriyor da. Gördünüz mü? Hem su vuruyor hem de ateşi şey yapıyor. Oha. <laughs> Yani böyle güçlü. Aslında geri tepme bir bassaydım keşke. Ama gerçekten bir altı elma yemem lazım. Şimdi arkadaşlar böyle kaçıyoruz ya. Nerede bot? Special bot böyle güçlü arkadaşlar. Şimdi special bottan hard bot'a geçiyoruz. Koyduğumuz gibi bize saldırdı arkadaşlar. Gerçekten hasarı var. Yumruğu ne olursa olsun yarım kalp veriyor yani. Ölmüyor da. Koruma 5 netherite göğüslüğe sahip olmama rağmen yine hiçbir etki yapamıyorum. Şimdi ise kolay bota geçiyoruz arkadaşlar.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 Caralho. Caralho.
Oha.
Gerçekten hızlı da arkadaşlar. Şimdi ise normal botla başlayalım. Bu da biraz güçlü arkadaşlar. Çok hızlı arkadaşlar bu. Yoksa bir şey değil, baksanıza nasıl geliyor.
Em quatro paredes, eu vou acabar.
Oo, nasıl geliyor? Öldüreceğim seni lan. <laughs> Oha, nasıl yumruk atıyor. Nereye kaçıyorsun? Tamam. Gerçekten normalde beni yeniyor. O kadar güçlüler. Tamam, ben biraz yukarı çıkacağım. Bakalım bu kadar yükseklikten gelip beni öldürebilecek mi? Evet, saldırıyor. Tamam arkadaşlar. Kasıyor ama gerçekten eğlenceli. Son altın elmamızı da attık. Mod paketini yüklemek istiyorsanız şimdi size bunu anlatayım arkadaşlar. Öncelikle animasyon paketinin nasıl yüklendiğini söyleyeyim. Animasyon paketi videosu kanalımda var arkadaşlar. Fotoğrafını şimdi koymuşumdur. İkincisi arkadaşlar, bu mod paketi nasıl yükleyeceksiniz? Bir kayda çık yapalım. Şimdi Actions and Stuff mod paketini indiriyorsunuz ve şu PvP yazsanız zaten çıkar arkadaşlar ama nereye yazacaksınız bunu söylüyorum. Play Store'da Mobs Maker uygulamasını yazıp onu indiriyorsunuz. Mobs Maker inince şu şekil gözükecektir. Hemen basıyoruz. Sonra da uygulamaya atacak. Sonra buraya arkadaşlar PvP mod paketi yazıp hemen indirebilirsiniz. Eğer ki animasyon paketi indirmek istiyorsanız şuraya şey yazabilirsiniz. Actions and Stuff yazabilirsiniz. Ya da animasyon paketi yazıp aşağılara inince göreceksiniz zaten. Dostum, buraya kadar izledinse videoyu beğen çünkü bu güzel modları sana sundum ve teşekkür etmek amaçlı videoyu beğenebilirsin. İstersen kanalıma göz at, komik videolarla karşılaşabilirsin.